Buradan bir teşekkür ediyorum. Ve bu yönetimin kurulmasında bizlere şu anda Kasım Başkanımızın büyük desteği var. Ve destekleri devam edecek. Artı Şanlıurfaspor'a çok kısa sürede iyi bir daimi gelir sağlayacağını da Sayın Başkanımız söz verdi. Kasım Başkanımız. Ona da ayrıca buradan teşekkür ediyorum. Şimdi Urfaspor'un arkadaşlar gerçekten kurumsallaşmaya ihtiyacı var. Şampiyonluklar gelir geçer. Bakın çıktık düştük. Bir daha çıktık bir daha düştük. Belki bir, bir daha çıkacağız, bir daha düşeceğiz. Belki Süper Lig'e gideceğiz, bir daha düşeceğiz. Buralardan düşmememiz, düşmememiz için Şanlıurfaspor'un kesinlikle kurumsallaşmaya ihtiyacı var. Bu kurumsallaşma bizim için inanın on tane şampiyonluktan değerli. Ve biz bu kurumsallaşmayı yapmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Bazı arkadaşlarımız üzülecek bize, bazıları kızacak. Bazılarının ekmeği belki kesilecek. Ha, kesmemeye çok dikkat edeceğiz. Ama biz Şanlıurfaspor'u inşallah kurumsallaştıracağız. Bu yönetim kurulumla beraber. Bu işi yapacağımıza inanıyorum. Burada yine dediğim gibi eski futbolculardan, eski hocalardan, eski başkanlardan kesinlikle destek alacağız. Bu Urfaspor hepimizin takımı ve bir ilin inanın en büyük marka değeri. Bugün Trabzonspor örneğini veriyorum. İşte Eskişehir dedim ya, kırk bin kişi oynuyor Bal Ligi'nde. Bursaspor'u görüyorsunuz. Bütün Bursa seferberlik ilan etmiş. Bursaspor'un değerini yeni anladılar. Düşünce anladılar. Biz de düştük. Şu anda düşmüş durumdayız. Var mısınız hep beraber? Hep beraber bu takımı iyi yerlere getirmeye. Var mısınız arkadaşlar? Bunu kesinlikle tek başımıza beceremeyiz. Hep beraber yol yürüyelim. Dediğim gibi biz bütünleşmeye ihtiyacımız var. Yani bizim birbirimizi aşağı çekmeyelim. Kimin arkadaşlar yönetim istiyorsa belli bir süre sonra biz de yardımcı olalım. O arkadaşımızı getirelim. Bu iş uzun süre yapılacak bir iş değil. Adamı yıpratır. Ben mesela çok uzun süre bu işi yapamam. Ama hedeflerimi, amaçlarımı yerine, yerine getirdikten sonra hemen bırakırım. Yani benim uzun süre yapacağım bir iş değil. Ee, bu bir görev.